Evet. Hepinize bir merhaba bu birlikte T T T T Full Kesimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Uzun süredir yoktum. Biliyorum çok özlediniz. Biliyorum beni çok seviyorsunuz. Ben de sizi çok seviyorum. Şimdi videoyu durdurup okudunuz. Neden olmadım falan anlatırım videonun sonunda herhalde. Bu arada arkadan garip garip sesler gelirse şey yapmayın, böyle diye sesler gelebilir. Ha, geliyor. Şey çamaşır, çamaşır diyorum. Bulaşık makinesi çalışıyor bir de. Her çalışına böyle salak salak sesler çıkarıyor ya. Eve canavar geldi sanıyorum. Her neyse. Soru durdurunuz abi. Baktınız zaten. Ya baktınız bu soruyu topluluğa atmıştım ben. Böyle garip garip çözümler geldi. Bir tane adam var şuradan dikindiriyor falan böyle garip garip şey. Oğlum o gerek yok bak şimdi. Ee, buradan Egemen Kurt kardeşime teşekkürlerimi, selamlarımı, saygılarımı yolluyorum. Ee, çözümü o bana gösterdi. <laughs> Ben çözemedim amına koyayım soruyu. Neyse çok uzattım ya. Hemen gösteriyorum abi. Bak. Şurası kırk beş. Oğlum niye bu kadar daha fazla zoomlamıyor ya? Üf. Aşağıda büyütemiyorum. Aşağıda yer yok ama. Ha, varmış. Tamam. Double tap to enter text. Aç. Ya anın. Sikeceğim bak ya. Şurası kırk beş abi. Şuraya A diyorum. Artık e, kulaklığım yok. Kulaklığım bulaşık. Ya bak yine bulaşıkla çamaşırı karıştırdım. Çamaşır makinesinde yıkandı. Şimdi şurası kırk beş artı A. kırk beş artı. Ya ananı sikeceğim gerçekten yazamıyorum. kırk beş artı A. Ne yaptım al ya oğlum. Ne yaptım anladınız, anlamadıysanız anlatıyorum abi. Ee, şuraya A dedim. Rastgele açı verdim. Şu işte iki iç bir dış. Ee, şuradan da iki iç bir sıç. Al işte kırk beş artı B. Tamam şimdi ne yapacağız abi? Burada benzerlik var. Hiç uzatmadan anlatıyorum. Öyle artık eski polper de yok ya. Amına koyayım. Her neyse. Nelerimiz benzer hemen onu göstereyim. Şu mavi kalemle göstereyim. Mavi kalemle şöyle opacity. Opacity böyle mi okunuyor? Şöyle kal-, kalın yap. Bak şu üçgenle kırk beş, kırk beş artı B, yok kırk beş artı A, kırk beş artı B, kırk beş ve şu üçgen kırk beş artı A şurası kırk beş artı B kırk beş, tamam mı? Şimdi abi hemen benzerlik yapıyoruz. Şuraya ne diyelim? Y diyelim. Ben normalde büyük A demiştim. Egemen kardeşim Y demiş. O yüzden biz Y diyeceğiz. Adam ne diyorsa oğlum. Tabi burada Pisagor var. Hemen e, Pisagor'umuzu yazalım. Pisagor bağıntısından şöyle bir şey geliyor. X artı beşin karesi x kare artı on x artı yirmi beş değil mi? Tamam. Başka ne var? Ee, şu var. kırk beş artı b'nin şu üçgende kırk beş artı b'nin gördüğü kenar. Ananı sikeyim, siyah geçmek zorundayım. Y. Şu üçgende kırk beş artı b'nin gördüğü kenar. kırk beş artı b nerede? Burada. X artı iki. Yaz yerine. Bam. Eşittir. Şurada kırk beş artı a'nın, bir dakika dur. O anın, annenin amını sikeyim kanka, tamam mı? Annenin amını sikeyim yani. Ya hangi tuşu? Yeri alamıyorum. Dur. <sighs> Ya, yanlış şey işareti şu, şu değil. Şu değil. Şu. Şu. Heh. Bunun gördüğü şey x artı üç. Diğerinin gördüğü e, şu mu? Hayır. Nerede? Diğer üçgen ha şu tamam. Y. kırk beş artı A. Yine içler dışlar içler dışlar. Y kare eşittir. Şunları çarp x kare artı beş x artı altı. beş şu. Tamam, biz artık neyi biliyoruz? iki y kareyi biliyoruz. Y kareyi biliyoruz. Şunu iki ile çarp abi. iki y kare eşittir iki x kare artı on x. Bu video uzun olacak yani. Nedense böyle çok uzattım gibi hissediyorum. Eskiden iki üç dakikada çözüyordum videoları. Videoları ne? Şu. Bu aynı zamanda şunu eşitmiş şurada gördüğünüz gibi. Ee, bunları eşitleyelim. iki x kare artı on x artı on iki eşittir x artı beşin karesi x kare artı on x artı yirmi beş. Ah, x'ler gidiyor, ne güzel lan. Şunu da karşıya atıyorum. Şunu da karşı. Hayır, bunu karşıya atmıyorum. Şunları karşıya atıyorum. Ne geldi? X kare eksi on üç eşittir sıfır. X eşittir kök on üç. Bitti. Al. Direkt çözüm. Bu kadar kolaymış. Ben soru biraz da uzayacak sandım. Bu kadar. Çözüm bu kadar. Ee, garip garip şuradan dikindirmeyin. Salak salak saçma şeyler yapmayın. Şimdi neden ee, video atmıyordum? Bunu çok merak ettiğinizi biliyorum. Beni çok sevdiğinizi, bana hayran olduğunuzu biliyorum. Neden atmadım? Abi tatildeydim. Ara tatil, sömestr. Ben de tatilimi yapmak istedim. Bu kadar basit yani. Çünkü YouTube amına koyayım. Şimdi her gün video atınca bizi hayvan gibi öneriyor. Tamam, ben e, bir hafta iki hafta düzgün video attım. iki yüz aboneden bin iki yüz abone olduk amına koyayım. Hatta bin abone olduk, iki yüz abone sonra kendi kendine geldi böyle. Uzun uzun yavaş yavaş geldi. Neyse. Ama yani konu Y K S amına koyayım ya. Ver yapmayın etmeyin, benden geçti bu işler. Yani şu soruyu bile çöz, yemin ediyorum çözemedim bu soruyu. Ben bu soruyu çözemedim. Benden geçti artık. Y K S'de geçen senede kaldı. Hani yine mesela Eylül'de, Ekim'de yine neyse dersiniz. Hani Y K S biraz daha. Ama yani geçti. Anlatabiliyor muyum? Sıkıcı. Benim için biraz. Öyle. O sebepten ötürü. Yine atarım. Ama yani o kadar şey yapmam ya herhalde. Kasmam. Thumbnail'ını düşünüyorum. Her yoruma cevap veriyordum falan. Her gün video atıyordum. Carçurt. Yine atarım belki yani. Ama şu an değil. Şu an hiç yani böyle ne bileyim, hayatta yapacak başka şeylerim var. Anlatabiliyor muyum? Öyle. Özür dilerim. Bu biraz gerçekler. Ama yine de sizi seviyorum yani. Sizi sizi seviyorum arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Neyse hadi siktirin gidin ya. Vallahi ben Porsche P O V araba sürme videosu izleyeceğim. Bak açık arkada video izliyordum. Hatta dur lan size de göstereyim.
Kamera. Heh. Bak video kamera hatta. Video izliyordum. Bir anda aklıma geldiniz dedim video çekeyim, ben bunlara söz vermiştim. Bun- bunlara dedim çok sevgili takipçilerime yani. Öyle neyse. Hadi görüşürüz bay bay. Oğlum video da çok uzun oldu, anasını sikeyim ya, neyse.